Yusuf nasılsın? Ne yapıyorsun?
Hiç Elif'le dolaşıyorum.
Elif senden ne haber?
Ben de iyiyim.
Sen de mi dolaşıyorsun?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Sen de.
Gel gel böyle gelin gelin. Kenardan yürüyün bakalım. Nasıl? Yusuf kardeşini böyle güzel bir götür bakalım. Nasılsın? Ne yapıyorsun Yusuf? Üç aydır.
Dolaşıyorum.
Sonunda kavuştuk değil mi birbirimize?
Hı hı. Sonunda buluştuk.
Elif sen nasılsın? Sen ne yapıyorsun?
Ben de şey dolaşıyorum.
Sen de mi yürüyorsun? Yürüyor musun sen de?
Evet.
Güzel mi yürüyorsun, kötü mü yürüyorsun? Ya Elif koşuyorsun sen.
Elif koşma koşma.
Elif sen Elif sen çok güzel koşuyorsun.
Dünya rekoruna yazılacak.
Ben de indirttirdim. Elif abi, abin kadar hızlı koşuyorsun yani. Abin abin
Ay ben Elif'ten daha hızlıyım. Elif tamam dur.
Elif ko Elif koşucu.
Dur Elif. Elif dur dur.
Elif nasıl koşuyorsun sen böyle, bana da öğretsene.
Abi arkana bak ya.
Tamam sıkıntı yok.
Arkana dedim ya önüne.
Yusuf sahip çık Elif hadi.
Tamam sahip.
Aman dikkatli olun. Yusuf ne yapıyor? Elif ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ben elime şey.
Yusuf diyeceklerin var mı?
Ee, Aa, oyuncak
Dikkatli olsunlar değil mi herkes?
Yani.
şey.
Ne?
Gece gece.
Oyuncak.
Sen çizgi film izlemeyi seviyor musun?
Evet.
<laughs> Kameraya böyle bir dokun, vur, vurmuş gibi yap uzaktan. <laughs> Kerata.
Gece gece tek dolaşmasın.
Hadi sıkıntı yok bakalım. Demek öyle. Ben de buradayım. Maskelerimizi de taktık değil mi Yusuf?
Evet Elif takmadı çünkü ona kimse yaklaşmıyor.
Sıkıntı yok. İşte, e, dikkatli olsak o bize yeterlidir.
Abi yeri çekme. Sen önüne bak ama ya, ya bari bizi çek.
Evet. Nasıl ama?
Güzel gece.
Manzara.
Gece.
Gece manzarası güzel oluyor buralarda.
Evet bur burası.
Yusuf'ların evinin oradayız arkadaşlar. Şöyle bir yürüyüşümüzü yapıyoruz. Videomuzu da çekiyoruz bir yandan. Elif arkadaşlar çok ünlü biri olduğu için.
Hayır ben.
Yusuf ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Yürüyüşünü yapıyor musun her gün?
Her gece yapmıyorum. Her gece dışarıda yapıyorum.
G T A üç oynuyor musun peki?
Arası.
Hmm. Güzel mi G T A üç? G T A beş daha güzel tabii.
Evet ama tabii biz G T A beş alacağız. PlayStation. Bu yaz alacak babam.
PlayStation.
Elif, Elif, Elif.
Elif, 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 Elif. Yusuf, Yusuf. Onu kucağımıza alalım. Bir şey yapalım dur.
Gel kucağıma alayım seni.
Ben de yani. İkili de kaldı. Millet herkesin yanından geçiyor Yusuf, dikkatli olun. Enes dayı. Elif koşma, Elif koşma Yusuf de.
Am
Ona hala sen ayak uyduruyorsun.
Elif dur, dur koşma.
Elif, Elif sakın Elif, Elif, Elif.
Bak amcalar orada. Ay elimi tut, tut elimi.
Elif komik değil, komik değil, komik değil.
Elimi tut Elif.
Koşmak yasak. Koşmak yasak. Yasak.
Gel gel.
Dikkatli olun.
Elini sakın bırak.
Oğlum ben seni yerim ha.
Kafasını sevebilirsin.
Elif bak nasılım ama ha? Allah kahretmesin. Evet arkadaşlar. Bizimkiler yürüyor.
Ya ya ya.
Enes'lerimiz e, gidiyor ya Yusuf. Elif'i e, bir tur daha atacak mıyız yoksa Elif'i bırakır mıyız?
Bırakırız.
Aynen bırakalım. Riskli.
Ha burada şey.
Yusuf bir pasını alırız senden. Helal. Arkadaşlar görüyorsunuz Yusuf da lisanslı futbolcu değil mi Yusuf? Sana çok zamanlar futbol öğretmiştim. Elif vursun bir tane de. Elif vursun. Elif.
Hadi vur Elif.
Elif vur.
Ayağınla.
Elif. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben de buradayım. Yusuf sen vur bir tane. Helal Yusuf. Oo Yusuf. Oha. Bir saniye.
Elif dur.
Arkadaşlar Elif kaçıyor, biz kovalıyoruz. Elif sakın sakın sakın.
Elif dur dur dur. Düşersin.
Elif lütfen lütfen lütfen.
Elif.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Bak elini sıkı tutun.
Araba falan geçmiyor ya, iyi.
Araba, araba geçiyor zaten.
Çok geçmiyor herhalde.
Buralarda çok araba geçiyor.
Evet geçmiyor.
Evet pek geçmez.
Hı. Misafir için falan geliyor.
Ama ara sıra geliyor.
İştekiler falan geliyor. Yusuf bir vurur musun sana zahmet? Helal olsun. Evet. Bir turumuzu da tamamladık böylece. Yusuf diyeceklerin var mı?
Vallahi kendilerine dikkat etsinler.
Evet.
Böyle eğer siz de bizim gibi akşam tur atacaksanız illa yanınıza birinizi getirin.
Sosyal mesafeyi koruyarak.
Ee, ya virüs bitince tur atın ya da ee, virüs olunca atın. Yani virüs bugün atabilirsiniz yani.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, yani sosyal mesafeyi koruyun. Yusuf kameraya çeker misin?